Acaba Mertgil nerede? Olamaz, zombi bu.
Olamaz! Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım?
A few moments later.
Akın, sen burada mıydın?
Hayri abi ne oldu, niye böyle telaşlısın? Akın, zombi gördüm.
Çok mu komik?
Bizimkiler nerede?
Kamil abi dükkanda, abimi bilmiyorum nerede.
A few moments later.
Ah, ah, Kamil! Ah!
Hayriciğim, ah, iyi ki geldin. Tek başıma çok sıkıldım burada.
Kamil, bizim oyun alanında zombi gördüm. Ya neden kimse bana inanmıyor? Gidiyorum ben. Nereye gidiyorsun?
Dinlenmem lazım yoksa kafayı yiyeceğim.
A few moments later.
Benim birazcık dinlenmem gerek.
Ne oluyor lan?
Olamaz!